Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Metro Chef damla çikolata çeşitlerinin özellikleri ve kullanım alanlarından bahsedeceğim. Sütlü damla çikolata %34, bitter damla çikolata ise %53 ve %70 oranlarında kakao içerir. Kek ve kurabiyelerde, pasta süslemelerinde kullanılabilir. Fiyat avantajı sağlar, boyutu gereği zaman tasarrufu ve kullanım kolaylığı sağlar. Muadillerine göre damlaların boyutu daha küçüktür, böylece daha hızlı erir, yapısı kolayca temperlemeye uygundur. Metro Chef pasta tabanı Metro Chef krema ve Arosüt ile birlikte kullanabilirsiniz.